İlayda nereye gidiyorsun? Geleyim. Bana gel gel diyor.
Abla beni çek, beni beni.
Yok ben İlayda'yı çekeceğim.
Ben ben ben.
Nereye gidiyoruz kızım? Nereye götürüyorsun beni? Orada ne var? Ne var kızım? Sen biliyor musun burayı? Biliyor musun İlayda? Sen buraya geldin mi daha önce? Beni nereye götürdüğünü söyler misin? Geleyim mi hala? Oyun parkına mı götürüyorsun? Allah Allah. Sen uzaktan nasıl gördün bunu? Ha? Nasıl gördün annem? İlayda oyun parkı buldu kendine. Ama çok soğuk İlayda, bence oturma. Mavi kaydırak. Efendim annem, bu hangi renk anneciğim? Sarı değil mi? Hadi kızım. Vay be. Ama keşke merdivenlerden çıksan, olur mu? Hadi ya, merdivenlerden çık hadi. Hadi aşkım. İlayda pijaman ıslandı, gel. Üşüyeceğiz, gel. Şuradan merdivenlerden çıksan olmaz mı? Gel bak, burada merdiven koymuşlar anneciğim sana. Çocuklar buradan çıksın, buradan kaysın diye merdiven koymuşlar. Evet. Herkes senin gibi çıksa olmaz aşkım. Evet, bu merdiveni senin için yapmışlar.
Three little kittens, they lost their mittens and they began to cry. Oh, mother
Hangisinden? Maviden mi kayacaksın?
dear, our mittens we What?
Dur geliyorum. Bekle, beni bekle. Senin en sevdiğin renk. Ay biraz çamur ileride, kayma kayma, çok pis burası. Öbür sarıdan kay kızım, gel. Gel gel gel, düşersin oradan, gel sarıdan kay. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel, kay hadi. Evet, hazır mısın? Bir, iki, üç, bırak. Allah. Gel gel gel. Baba nereye çıkmış? Bak kediyi bul. Bak kediyi almak için baba nereye çıkmış? Bak görüyor musun? Ağaca çıkmış. Gel hadi. Gel, kediye yardım edecekmiş, gel. Gel anneciğim gel. Ama bir şey soğuk soğuk, çok soğudu. İlayda bir şey söyleyeceğim. Çok soğudu annem, gidelim mi? Mavi çok pis. Mavinin olduğu yerde çamurlar var anneciğim. O yüzden buraya gel. Buradan kay kayacaksan. Gerçekten çamurlar var orada. Gel buradan bir kere daha kay. Salıncağa bindireyim seni, gel. Gel salıncağa bindireyim, gel.
Kay anneciğim hadi. Kızım gel. Şimdi ay buralarda çamur. O olmaz buna. Buna bir buna gel. Orası çamur, gel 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 gel. Bak çamur orası. Gel İlayda gel. Oo, bu nasıl bir salıncak. Gel kızım gel. Gelemem anneciğim, ben gidiyorum. Biz gidiyoruz. Hadi hoşça kalın. Bay bay İlayda. Gel şuraya bakalım bir de ne varmış burada. Gel bakayım gel. Gel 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 şurada şurada gel. Gel burada ne var gel. Gel bakalım arkamdan gel. Çamur orası çamur. Gel çamur orası. Ay İlayda burada seni bir kuş ağırlıyor. Ama burada kimse yok şu anda. Çünkü neden? Bak orada bir koyun var. Kapatmışlar mı kızım burayı? Gel bir de şuraya bakalım. Orada ne var mı? Kuş mu? Burada da bir tane bulut mu bu? Koyun mu? Ne desin? Domuza da benziyor. Domuzcuğa da benziyor. Orası da kapalıymış anneciğim. Buralar hep oyun alanı ama kapatmışlar. Bak kapalı. Tık tık yap. Kimse var mı? Evet anneciğim, orada renkler, sayılar da var. Tam sana göreymiş. Ama belki yarın açılır. Gel soralım hadi. Yarın açılır mıymış burası? İlayda, İlayda o ses ne annem? Gel. Gel aşkım gidelim hadi. Normal gel. Normal in. Düşersin düşersin. Bacakların acır tahtalardan. Hadi. Bak bizi çağırıyor baba. Gel hadi gidelim. Teyze falan bizi çağırıyor. Gel gidelim. Kuş yakalayalım. Hadi gel de kuşların arkasından koşalım. İlayda papatyalara bakar mısın? Gel papatya koklayalım gel. İlayda şu papatyaların güzelliğine bir bak. Çiçeklerin gel bir gel çiçeklere bak gel. Çok çok güzel çiçekler. Bir tane al teyzeye götür hadi. Bir tane teyzeye. Bir tane babaya. Ay koparma koparma, onlar teyzeye vereceğiz teyzeye. Bir tane babaya bir tane de abiye. Koparma koparma teyzeye babaya abiye. Kızım koparmasana. Çiçek bunlar bak şöyle koklarsın. Kokla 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 kızım. Bak güzel kokuyor bak. Teyzeye götür abiye götür hadi. Bir tane teyzeye bir tane abiye. Tamam hadi koparmadan. Hayır bunları koparma. Onlar sevinecek bunları görürse. Aa, İlayda bilmiyor ki arkadaşlar. Bilmiyorsun değil mi İlayda onun çiçek olduğunu?
Two little speckled frogs sat on a speckled log, eating the most delicious bugs.
Hı? Hadi gel gidelim şimdi. Gel. Kopartma kopartma. Ağlar anneciğim ağlar. Bak bir tane daha vereyim ağlar annem. Hadi al. Hadi teyzeye göstereyim koş. Teyzeye göstereyim. Maviye koş. Göster hadi koş.
One little
Hii, nasıl koparttı? Vahşi çocuk. Sana annem böyle mi öğretiyor? Ha?
eating the most delicious
Annem böyle mi öğretiyor senin?
It jumped into the pool where it was nice and cool. Then
Gel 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 buraya. Abi bizi çağırıyor. Koş. Gidelim abinin yanına. Evet oradan gideceğiz. Koş. Koş koş koş. Şuradan. Gel gel. Pisicik yine senle karşılaştık. Ama şey yapma annem, zarar verme, tamam mı? Evet sen seviyorsun kedileri değil mi? Çok seviyorsun. Teyze nerede teyze? Teyze ne yapıyor? Gel bulalım teyzeyi, gel. Teyzeyi bulalım gel. Teyze ne yapıyormuş aşkım? Allah teyze uyumuş. Sen de uyu kızım hadi, sen de yat hadi. Hadi yat üstünü örteyim hadi yat. Yat anneciğim üstünü örteyim. Yukarı doğru çık biraz. Teyzen gibi yat hadi. Uyu annem sen hadi teyze gibi. Teyze uyuyor değil mi sahilde? Sen seninkini mi örteyim? Tamam ben teyzeden onu alayım. Al kıyamam. Al al al. Hadi teyze uyusun hadi. Onu da teyzeye örteyim ver. Teyze mi örteyim? Tamam teyzesi bak yine şanslısın. Al bakalım. Hoşça kal İlayda. Hadi bay bay annem. Bay bay. Bir şey söyleyeyim mi? Sizi bırakmaya gelmiyor. Ne yapıyorsunuz? Çimlerde mi uyuyorsunuz? Kalkın koşun.
Kızım gel buraya, gel sen gel. Yeleğini bana getir gel. Gel gel yeleğini bana getir. İlayda soğuk ama ya. Soğuk. Anneciğim.
İlayda bak ojeme.
Teyzen oje sürdü bak. Gel sana da sürelim gel. Gel. Seyircileriniz gitmiş. Nerede miyav miyavlar? Ha, sarıldı İlayda topa. Bak kedicik ne yapıyormuş, gelin bakalım. Oyun bulmuş kendine. Tırnaklarını kaşıyor İlkkan. Merhaba. Ne yapıyorsun? Merhaba. Allah.